Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağız. Ebru Şahin Instagram hesabında yepyeni paylaşımlar yaptı. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için paylaşıyorum. Herkes tarafından sevilen Ebru Şahin gündemde kalmayı başardı. Hayranlıkla izlediğimiz dizilerin başarılı ismi Ebru Şahin'in muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.